Kısacası bizim semtin çocukları bunlar. Birlikte büyüdüler. Aynı lisede okudular. Hiç ayrılmadılar. Lise 2'nin son gününe kadar. Sonra Oya diğer üçünden koptu. Uzun yıllar görmediler onu. Ta ki...
Cenazeye kadar. Okulun canavar müdürü Muzaffer Bey'in cenazesi. Tabii Oya'nın oraya gelişi apayrı bir anlam taşıyordu.
Yani aslında her şey o cenazede başladı. Başlamış yani.
Oya Hanım'ın o gün cenazeye gitmesiyle.
Burak!
Oya! Manyaksın kızım sen.
Ay inanmıyorum, resmen karşımdasın.
Kaç yıl oldu?
Çok.
Aa, Pelin'in Arzu da burada. Pelin! Pelin! Pelin!
Ay olay. Evet Oya, oyun bu hadi.
Oya değil mi o?
Oya bayağı.
Ah, Oya. Ne haber?
İyiyim.
Vay be. Onca yıl sonra.
İyi gördüm hepinizi. <laughs> Söyleyene bak, sen hala taş gibisin. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben resmen özlemişim.
<laughs> Ne günlerdi ya.
Ya hadi.
Ne güzel günlerdi.
Ay dur bir daha sarılacağım.
Hadi hadi başlıyorlar. Sonra nasıl olsa bol bol hasret gideriz.
Baya baya ha? Ay yok yok, 3 olmaz. 3'te Mila'nın piyano dersi var. 5 yapalım biz onu. Hı hı. Selinlerin daveti yarın mıydı? Ay evet evet, mümkünatı yok, yetişmeyecek. Erteleyelim biz onu. Ama sen beni ara tatlım, olur mu? Hı hı. Oldu canım, öpüyorum, hadi bay bay. Cilt bakımı. Doktorum Londra'ya gidiyor. Bütün takvim alt üst oldu. Neyse, ne yapıyoruz? Kahve. Şurada şahane bir kafe var. Ha?
Aa, çok isterdim ama benim kliniğe dönmem lazım.
Aa, sen çalışıyorsun.
Aa, ne iş yapıyorsun? Doktorum. Kadın doğum. Aa, bayağı. <laughs>
Bizde işte çocuk doğum. <laughs> Bende 2 tane var.
<laughs> Tabii biraz acele etti. Büyük 16, küçük 12 oldu bile değil mi?
Bizimkiler henüz 7. Sende var mı? Yok, evlenmedim ben. Aa, neden?
Canım işte kariyer kadını. Aa, koskoca doktor olmuş. Tıp kaç sene bilmiyorsun herhalde. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Oyacım hayatta bırakmam. Bak yıllar sonra bir araya gelmişiz, kopmuyoruz. Hafta sonu yemek diyorum.
Olur. Okey, organizasyonu ben yaparım. Sen şuraya numaranı yaz tatlım. Heh. O zaman cumadan haberleşiriz, tamam mı? Gel öpeyim.
Tamam.
Oh. See you then.
Görüşürüz kızlar. Bye bye.
Görüşürüz.